Ay şöyle oturayım mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün e, sizlere hem böyle e, bana yazılan yorumlara bir cevap, hem de e, bilmiyorum yine bir duygularımı ifade edeceğim. Çünkü ben neyi ifade etsem insanlar hep yanlış anlıyor. Burada birkaç açıklama yapacağım. Hem de e, sürprizimizi söyleyeceğim. E, Fatma Deren, şuradaki telefonumu getir hele bak. Getir. Fatma Deren de albümlere bakıyordu. Belki size albümlerimizden bir kısım fotoğrafları gösterebilirim. Önce bir açıklamamı yapayım. Çünkü çok sinirliyim. Çok fazla sinirliyim. Ya bir insanın bir sabrı olur. Sabrı burasına kadar gelir yani. Buraya gelene kadar yani ben çok şey gördüm. Ama inanın yani o kadar sinirlerim bozuldu ki sizlere anlatamam. Ya birisi bir yorum yazmış. Merve sanki Paris'te yaşıyormuş gibi hareketlerim var. Yani açık doğal ol ya. Acık yazmış herhalde orada. Bu bizim köylü bu arada bence, bilmiyorum. Belki yabancı da olabilir. Köyde yaşıyorsun yazmış. Ya benim nerede yaşadığım ve nasıl hareketler sergilediğim, nasıl giyindiğim, nasıl konuştuğum hiç kimseye alakadar etmez. Bu bir. İkincisi ben e, ahlak çerçevesi içinde konuştuğumu düşünüyorum burada. Hiç kimseye hakaret etmedim. Küfür etmedim. Kimsenin anasına bacısına bir şey söylemedim burada. Yani hiç büyüme küçüme hiçbir saygısızlık yapmadım. O kadar kanal bana laf attı ama ben hiçbir şekilde cevap vermedim. İyi veya kötü hiçbir şey söylemedim. Burada bir açıklama yaptıysam e, hiç kimseye karşı bir açıklama yapmadım.
Yemek istiyorum.
Bir de şöyle bir yorum gelmiş. Yine bu kadın yorum yapmış. Biz seni öyle sevdik. Köy yerinde o kıyafet, o bacak bacak.
Merhaba acıktım.
Yemek yaptım, Emoş koyuyor.
Görmüyorum.
Emoş'a söyle koyar o. Bacak bacak üstüne atmak ne yani? Ne amaçlıydı? Kime kendini kanıtlamaya çalıştı? Yazmış. Ben kimseye kendimi kanıtlamaya çalışmıyorum. Ben bacak bacak üstüne attıysam yani bunu herkes yapıyor. Niye ben yapınca batıyor? Niye ben yapınca batıyor yani? Okey tamam yani bazen at, attığım zamanlar oluyor, bazen atmadığım zamanlar oluyor. Yani eski videolarıma bakarsanız. Yani bunu herkes yapıyor. Niye ben yapınca böyle bir e, algı, yanlış algılanıyor? Niye yanlış algılanıyor her şey? Ben bunu anlamıyorum.
Birisi de şey yazmış. Utanmadan, çekinmeden Siyonist ürünleri tanıtıyorsun. Bir de seni takip edenlere şaşıyorum. Müslüman bu kadar olmaz. Ahlak olmaz yazmış. Ahlak olamaz. Ahmak olamaz yazmış. Okumayı da bilmiyor diyecekler şimdi. Gözlüğüm yok. O yüzden okuyamıyorum. Çok sinirlendirdi bu yorumlar beni. Yani gerçekten daha okumadığım, sildiğim o kadar çok yorum var ki. Bu yorumları görmezden geldim şu beş aydır. Ama yeter artık da. Yeter ya yeter. Ben sizinle mi uğraşacağım? Hayatımı mı yaşayacağım ya? Cidden ya, ne bu? Ne bu yani? Bir de şöyle bir şey var. Bir saniye onu da bulacağım şimdi. Bir saniye bulacağım onu. Neredeydi onu da bilmiyorum da bulacağım şimdi. Merveciğim o günkü tavrın hiç hoşuma gitmedi canım. Niye böyle bir şey yaptım? Ya ben bir şey yaptığımı düşünmüyorum bakın. Ya bu yorumu yazan insanı da tanımıyorum ama ben hiç kimseye karşı bir şey söylemedim. Ne yapıyorsun Deren? Yemeğini yesene kızım. Tamam hadi koy. Tamam koyma onu. Tamam getir bana onu. Hadi koy.
Koktu.
Hayatından çok şikayetçisin. Zorsa yapma durumunda çok iyi yazmış birisi. Benim durumumun neresi iyi ya? Neresi iyi benim durumumun? Yani şu an benim durumumun iyi olduğunu düşünen insanlar mı var? Cidden böyle bir insanlar mı var yani? Böyle bir kitle mi var? Ya benim durumumun neresi iyi ya?
Ben mapa koyamıyorum.
Bakın yine de şükürler olsun. Tamam koyma bırak kalsın. Benim durumumun neresi iyi ya? Bana bir açıklayın ya bunu, benim durumumun neresi iyi? Tamam Allah ev vermiş, bark vermiş, ad vermiş, soyad vermiş, sağlık vermiş ki benim sağlığım da o kadar iyi değil arkadaşlar. Daha dün yola yıkıldım ben. Daha dün yola yıkıldım. Hiç kimsenin haberi yok. Daha dün ben yola yıkıldım. Beni sağlık ocağına gücüm götürdü Levga yenge. Ben yıkıldım ya. Ya siz, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Ben dün bir serum yedim geldim ya. Tamam bunlar basit şeyler ama size göre basit olabilir. Bana göre basit bir şey değil. Anladınız mı? Ya ben on, on dokuz yaşındayım. Benim dişlerim takma ya. Takma. Benim başımdan gelen geçen olayları siz bir duysanız oturup burada ağlarsınız ya. Bisikletten düştüm. Dilimin yarılmadı mı kaldı? Dilime canlı canlı dikiş atmadıkları mı kaldı? Damağımı yarıp içinden kök alıp geri dikişle damağımı dikmedikleri mi kaldı? Üstüne bunun üstüne diş takmadıkları mı kaldı? Dişlerime bakın ya, dişlerime takın. Ben dişlerime bakın. Ben şu makinenin borcunu ödeyeceğim diye yani kendi dişime bile bakmıyorum. Bu dişim de sallanıp duruyor. Acil bakılması lazım ama randevu bulamadım. Randevu bulamadığım için gidemedim. Özele de gidemedim. Nasıl gideyim yani? Devlette sıra kovalıyorum ama sıra da bulamadım. Bakın benim, benim de mesela burnum kırık. Bakın yani kazadan ben bir sürü hasar aldım, anladınız mı? Benim burnum kırık. Ben nefes alamıyorum geceleri.
Birden soluğum kesiliyor. Mesela benim yatağımda, yastığımda sabah kalktığım zaman birden kanla uyanıp şok oluyorum. Tekrar bayılıyorum mesela. Beni kan tutuyor. Böyle yani değişik şeylerim var. Ama ben bunu hiçbir zaman kamera karşısında söylemedim, yansıtmadım. Ya benim her şeyime mi yorum yapılır ya? İşte güneş kremi kullan. Ben alasını da kullanıyorum. Siz hiç merak etmeyin. Ama insanların bazen bütçesi olmuyor. Ve alamıyor yani. Bunda ne var ya? Benim durumum iyi olsa bile bazen insanların bütçesi iyi olmuyor. Alamıyor ya. Alamadım ya. Alamadım. Bir ay alamadım yani. Bunu başıma kalkmanın ne şeyi var yani? Sonra da gittim beş paket aldım yani. Ne olacak? Ne olacak yani? Allah bugün vermediyse yarın veriyor değil mi? Yani bu kadar da olmaz yani. Her şeyi geçtim tamam. İşte arkadaşlar. Her şeyi geçtim. İşte gülüşün niye öyle? Ya benim dişlerim zaten sorunlu. Benim damağım zaten sıkıntılı. Beni Ankara'ya sevk etti arkadaşlar doktor. Ama ben gidemem dedim. Benim durumum yok dedim hani. Çünkü çoluk var çocuk var. Babam onları bırakıp nasıl gidecek ki? Yani nasıl götürecek beni? Ya da beni kim götürecek? Kime güvenip de götürecek? Öyle olduğu gibi bu konuyu es geçelim artık. Çünkü kendimi anlatmaktan çok sıkıldım. Bakın arkadaşlar tamam benim durumum iyi olabilir.
Merve bayılmış.
Aferin canım hadi ye. Bakın ben hem psikolojik olarak çok kötüyüm. Hem de e, maddi anlamda. Ben maddi durumumu zaten burada hiçbir zaman hani şey yapmadım. Ama benim iki tane kardeşim var. Bunların bir geleceğe ihtiyacı var. Artık yani ne bileyim ben bu kanalı açma sebebim de bu zaten. Hem kendim için, kimseye minnet etmemek için bu kanalı açtım. Hem de yani ne bileyim iki tane çocuk var. İyi kötü bir birikim yapmak istedim. Hani bir yerlere gelmek istedim. Bir yerlere yükselmek istedim. Ya bizim annemiz vefat etti. Bizim annemiz vefat etmediğinde yani biz çok iyiydi durumumuz. Ama annem vefat etti. Biz ineğimizi ta- sattık, tanamızı sattık diyelim hesabı. Babam bakamaz zannetti ama ben çok da güzel bakardım. Ama şöyle bir şey oldu. Annem vefat etmeden önce sattık biz ineğimizi. Çünkü ben anneme baktığım için hem eve hem anneme hem çoluğa çocuğa baktığım için mikrop kapmasın diye sattık. Biz annemin öleceğini nereden bilebilirdik yani? Sattık. İyi işte diyorlar işte ineğiniz tananız varsa satmasaydınız, baksaydınız falan diye ama yani biz nereden bilelim kadının vefat edeceğini? Yani bir insan bir insanın an, yani bir insan annesinin öleceğini üstüne düşürür mü yani? Ya niye bu kadar vicdansız davranıyorsunuz ya? Ya ben herkese merhamet ettiğim için mi bu kadar? Yani ben linçleniyorum anlamıyorum. Ya iyi konuşuyorum diyorsunuz ki çok yırılıyor, çok hanımleşiyor. Ya benim konuşmam böyle. De olabilir köy yerinde yani illaki bir şive kayması olabilir. Ama yani ben olabildiğince kendimi geliştirmeye, düzeltmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu kadar lütfen gaddar olun, olmayın ya. Bakın beni seven takipçilerimi her zaman bir köşeye ayırıyorum. Beni destekleyen, beni böyle kabul eden. Ama bir de o kadar çok linçleyen bir kitle var ki beni.
Yani ne ya, ne yani? Bakın benim annem vefat etti. Ben hiç kimseye minnet etmedim. Ben şunu bilmem, ben bunu bilmiyorum demedim. Hiç kimsenin kapısına gidip bir kuruş para istemedim. Bu yani o kadar çok insan var ki başlarında annesi babası olup, eşi olup, kızı olup, oğlu olup, işte ondan bundan para isteyen. Bilmiyorum. O kadar çok e, böyle insanlar var ki. Mesela o kadar yani kızı oğlu var, herkes herkesten para istiyor ama ben hiç kimseye istemedim, etmedim. Hiç kimseye durumum şu demedim. Durumum şu demediğim için yani beni o kadar çok istemeyen insan var ki, o kadar çok çekemeyen insan var ki. Dibimizde bile bir, bir kahvemizi içip kalkan insanların bile o kadar çok böyle bana karşı bir kini var ki. Niye kininiz var, niye nefretiniz var anlamıyorum ama ben hiç kimseye bu zamana kadar hiç kimsenin çoluğuna çocuğuna bir kötü bir şey söylemedim. Kimseye hani art niyetli yaklaşmadım. Hiç herkese yardım etmek istedim sadece yani yardım elimden geldiğince hayretmek istedim, yardım etmek istedim. Bunlar hiç görülmüyor ama en ufak bir e, hatada sürekli insanların bir başına kalkma e, şeyi, sürekli bir şikayet, sürekli bir e, bilmiyorum, değişik. Ben anlam veremiyorum. Ve bir sürü yorum var burada sildiğim. Ama inanın yani siliyorum. Aslında orada kalsın istiyorum. Ama o kadar çok had aşan yorum var ki. Had hukuk açan. Yani olabilir, bazen bir dalgınlık oluyor, bir boykot ürünü alabiliyoruz. Tamam biliyorum yani bu da kötü bir şey. Ama e, bunu hani tek biz yapmıyoruz. Bazen unutuyoruz mesela hangisi boykot ürünüydü, hangisi değildi. Bazen bir acelemiz oluyor, giriyoruz bir markete. Yani acelemiz oluyor. Elimize ne geçerse alıp çıkıyoruz. Bizim de yani hayatımız kamera karşısında olduğu için illaki aldığımız, giydiğimiz, yediğimiz şeyleri gösteriyoruz arkadaşlar. İnanın yani bu kadar da böyle linçlemeye gerek yok. Ayrıca e, kimse kimsenin ne yaşadığını da bilmiyor. Böyle olduğu gibi e, beni çok destekleyen insan var. Hala çok insan var. Hem ruhen hem bedenen hem böyle yorum yaparak hem destek olarak hem izleyerek beni seven kadar sevmeyen insanlar da var. E, buradan da şunu söyleyeceğim. E, kendimi tutamayacağım çünkü söyleyeceğim artık, yeter. E, cidden yani yeter. E, benim bu YouTube çekmem bayağı bir insana batıyormuş. Yani ben şurada bir şey yapmıyorum. Yani sadece günlük hayatımı kamera karşısına sunuyorum. İyi veya kötü derdimi tasamı burada anlatıyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. İyi veya kötü bir kazanç elde etmeye çalışıyorum. Artı olarak mesela bu YouTube hani maaşıma güvendim.
Yani bir makine aldım. Ve belki de Allah yani bu YouTube kanalını bana açtırdı ama ne türlü açtırdı? Mesela ben nereden alacaktım bu parayı? Yani nereden yap ödeyecektim? Tamam baban ödesin, baban ödesin deyip duruyorsunuz ama yani bizim bu aile içinde ne yaşadığımızı kimse bilmiyor. Ya benim babamın başında üç tane çocuk var. Yurt dışına gitse nereye gitsin? Bizim köyümüzü az çok biliyorsunuz. Şuradan bir araba geçse Merve'ye diyorlar. Şuradan bir motor geçse Merve'ye diyorlar. Bir genç kız ben olduğum için. Ya sizin kızlarınız besliyor da sizin, ya sizin oğlunuz gelininiz hiç mi sevmedi ya? Hiç mi sevmedi? Şuradan birisi gelse bana diyorlar. Benim alakam olmayan insanlarla beni yani yakıştıran o kadar çok insan var ki. Şimdi burada ağzımı açıp da söylemeyeceğim ama yani benim babam gitse nereye gitsin? Ya çalışsa iyi kötü tamam. Gidiyor köylerde çalışıyor. Nevşehir'de olsun, Aksaray'da olsun çalışıyor. O da kendi zaten anca borcunu ödüyor. Yani ne yapabilirim? Mesela ben bu YouTube'u açtım. Ben beş ay oldu. Ocağın beşini açtım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. altı aya döndü. Ya altı aydır zaten yani iyi kötü görüyorsunuz ya. Her şeyi ben alıyorum, satıyorum. Yani iyi kötü ben çabalıyorum. Her şeyi ben çabalıyorum. Ya siz beni hiç düşünmüyor musunuz? Ya bu kızın psikolojisi nasıl? Bu kız hem ev görüyor, hem bark görüyor, hem yemek yapıyor, hem bulaşık yıkıyor, hem tarla görüyor, hem çocuklara bakıyor. Okulundan vazgeçmiş, iyi veya kötü. Bir yerlere gelmeye çalışıyor ya.
Ben baba bitirdim.
Tamam. Bir yerlere gelmeye çalışıyor ya. Kendi kendine şurada çabalıyor. Ya kendimi yırtıyorum, affedersiniz. Burada ya şu çocuklara yetmek için kendimi yırtıyorum. Bakın ben sinirli birisiyim. Ama ben sinirli olduğum kadar titiz, temiz, yani iyi kötü nerede ne konuşulacağını bilen az çok hani birisiyim yani. Ben yirmi yaşında olabilirim şu an ama yani ben kırk yaşındaki bir insanın olgunluğunda hareketler yaptığımı düşünüyorum. Yani bunu hem ben düşünüyorum hem çevremdeki insanlar düşünüyor. Ya bilmiyorum niye e, bu kadar böyle insanların derdi ben olmuşum, onu da anlayamadım. Ama e, inanın bu kadar beni e, şey yapmanıza gerek yok. Yani bu kadar da böyle büyütmenize gerek yok. Ben bu kadar büyütülecek birisi değilim. E, herkesin var lafı sözü varsa yani. Burada hiçbir şey söylemek istemiyorum ama ya benim ne yaşadığımı bilmeden, etmeden yani benim lafımı etmeniz çok saçma. Çok saçma yani. Bir de ben onun bunun e, kanalına da bir şey demiyorum. Hani etmiyorum. Dediğim gibi ben polemik zaten seven birisi değilim. Bunları beceren <laughs> birisi de değilim. Yani ayrıca bir de şöyle bir şey var. E, polemikle büyüyen o kadar çok kanal var ki. Ama ben e, durumumdan dolayı büyüdüm. Nasıl büyüdüm? İki tane çocuğa baktığım için iyi veya kötü. Yani e, bir gün bir düşünün, yani beni kendi yerinize koyun. Hani bu kızın yaşa- yaptıkları, yaşadıkları ne? Hani bu kız niye bu kadar böyle e, hani sürekli böyle kendini anlatıyor? Ya beni bir kendi yerinize koyun yani. Öyle konuş. Mesela geçen gün Onur beni çok güzel anlattı. İşte Merve böyle, Merve şöyle. Hani az çok beni anlattı Onur. Çünkü benim en iyi halimi Onur biliyor. Bilen daha bir sürü insan var yani. Bir sürü dediğim hani çevremde.
Ama beni en iyi anlayan Onur. Çünkü iyi veya kötü o da mesela bir ailenin içinde büyüyor. Ve yaşıtım. Yaşıtım olduğu gibi bana destek olan arkadaşlarımdan birisi Onur. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Yani böyle konuşuyorum. Konuştuğuma da bazen pişman oluyorum. Niye pişman oluyorum? Çünkü yani bazen canım yanıyor yani şurada. Ya onun bunun ağız kokusunu çekiyorum yani şurada. İnanın yani bakın o kadar çok iyi insan var ki burada. Onları bir köşeye atarak konuşuyorum. Ya bu linçleyen tayfaya söylüyorum. Yani inanın, inanın yani burama kadar geldi. Bakın geçen gün bir açıklama yaptım. İşte üstün başın açık. Ondan sonra senin giydiğini atlet diye giyiyor insanlar. Ya ne atleti ya? Ne atlet? Ya giydiğimde ne var? Zaten saçım kapatmış. Bir de o sıfır oldu yani. Ben zaten açık birisiyim. Ben kapalı olsam tamam diyeceğim yani insanlar linçlemekte haklı. Ama ben açık birisiyim yani. Bunu giyebilirim size. Niye bu kadar batıyor bu? Ben bunu anlamadım. Edepsiz mi oluyorum? Ahlak, ahlaksız mı oluyorum? Terbiyesiz mi oluyorum öyle giyince? kırk yılın başında bir güzel bir yani bir şey giymişim. Kamera karşısına geçmişim. Normalde ben zaten hani nerede ne giyileceğini bilen birisiyim. Ama böyle eşofman tişörtle çıktığımız zaman şey deniyor işte özen vermiyorsun. Güzel bir şekilde çıkıyorum. Bu sefer de insanlar diyor ki işte hayır. Hayır çok e, süslenmişsin. Senin amacın ne? Ya benim ne amacım olacak ya? Ben bugüne kadar kimseye minnet etmedim ki benim ne amacım olacak? Benim ne amacım olacak? Yani bir de şöyle bir şey var. Şuradan bir şey söyleyeceğim. Ya, isim de vermek istemiyorum. Ya birisi şey demiş işte. Hani e, Deren dokunma bir. Hani işte YouTube'u olmasaydı falan. Ya ben bugüne kadar hiç kimseye minnet etmedim. Benim YouTube'um olup olmadığı da hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Bu bir. İkincisi de yani ay, neyse konuşmayacağım bu konuda. Çok sinirli, sinirleniyorum çünkü. Sinirlendiğim zaman da çok e, ağzıma ne çıktığını bilmiyorum. Bir de şöyle Zülfiye ile hani arkadaşız. Bunu hani kamera karşısında biliyorsunuz az çok. İyi kötü mesela ailesi işte Gülcihan olsun, yani Hatice yenge olsun bana hep destek oldu yani. Hatice yenge de destek oldu. Mesela şimdi gitsem ben Hatice yengeye şimdi video çekebilirim. Yani Allah razı olsun beni hiçbir zaman kırmadı. Yani Merve dedi ben de çıkıyorum zaten herkese. Sana çıksam ne olur kızım dedi. Mesela hepsinden Allah razı olsun. Selma yenge de çıktı. Yani bana destek vermek için sırf hani. Çünkü benim karşımda kimse konuşmadığı zaman yani e, laf vermediği zaman işte izlenmiyor. Babam zaten çıkmak istemiyor kamera karşısına. Elmas Medine de öyle. Yani daha çocuk ne konuşsun ne etsin. Fatma Beren ne yiyor?
Salatalık mı?
Hı hı.
Fatma Deren de öyle. Yani bizim hayatımız bundan ibaret arkadaşlar. İki tane öksüz kardeşim var. Ben de. Ben de bir öksüzüm ya. Ya beni hiç mi düşünmüyorsunuz? Benim de annem yok. Ya ben annesizliğim için de bunlara anne olmaya çalıştım. Artı olarak ya tamam anne oldum yani ya. Anne oldum ya. Ben bu evin büyüğüyüm yani. Ben bu evi çekip çeviriyorum, siliyorum, süpürüyorum. Ya, ya bak şuradan benim kapıma kim gelirse gelsin işte Merve çocuklara bakmıyor. Merve pasaklı şöyle böyle diyemez. Çünkü ben bu çocuklara yani her şeyimi ya her şeyimi feda etmiş gibi birisiyim yani. Bütün bedenimle onlara yani annelik yapmaya çalışıyorum. Mesela ben doğurmadım, büyütmedim belki. Fatma Deren'i büyüttüm. Ama Elmas Bedi'yle aynı büyüdük. Aramızda beş yaş var. Ama ben onlara anne oldum. Ben onlara abla oldum. Ben onlara geri geldi baba oldum. Ebe oldum, dede oldum. Ben onlara her şeyi oldum. Niye kimseye minnet etmesinler diye. Başları sıkıştığı zaman ablam kızmasın. Hani ablam kızmaz. Bizim kızacak bir ablamız yok. Deren yapma kızım.
Tamam.
Bizim kızacak bir ablamız yok. Bizim sorunlarımızı dinleyip çözecek bir ablamız var desinler diye uğraşıyorum ben. Belki de büyüyünce beni bile tanımayacaklar. Ama ben Allah rızası için bakıyorum bu çocuklara. Ben Allah rızası için bakıyorum. Ben onlara sevgimle besliyorum. İyi kötü ben onlara, onlar için çabalıyorum. Onlar için bir şeyler sarf ediyorum. Bir de şöyle bir şey var. Yani herkes bizim düşmemizi istiyor herhalde. İstiyor. O kadar çok isteyen insan var ki istiyor. Ben buna izin vermediğim için mi böyle? Yani böyle yapıyorsunuz. Yeter ya. Ay ağzımı açar açmaz telefonum çaldı. Her neyse arkadaşlar, inanın yani ben de çok sıkıldım bu olaylardan. Sıkılmayı geçin yani. Ben şurada dilimi dişimi takıp sabrediyorum. Ama insanların bu bile zoruna gidiyor yani. Size ne ya benim hayatımdan, benim okulumdan, benim her şeyimden. Size ne? Size ne? İnanın yani. Bakın ben annem vefat ettiği zaman bir psikolojik destek aldım. Yani niye yalan söyleyeceğim ya? Ee, bir ilaç kullandım. İsmini hatırlamıyorum şu an. Zestas mıydı, öyle bir şeydi. En düşük e, molimdeymiş herhalde. Yani inanın hani doktor dedi ki senin de hiçbir şeyin yok. Sadece senin yaşadığın olaylar seni çok yıpratmış. Ve bu yüzden e, ani bir sinirlenme var sende dedi. Ama ben sana hayran kaldım. Senin bu hani e, iradene dedi. Yani gerçekten de yani başımda o kadar çok dert var ki ama ben Allah'a hala şükrediyorum. Şükrettiğim halde Allah bana imtihan veriyor.
Yine de her şeye, her halimize şükürler olsun arkadaşlar. Ama inanın yani bu imtihanda o kadar çok insanla karşılaştım. O kadar çok insanla tanıştım. O kadar çok zor şey yaşadım. Tanıştığım insanlar bana o kadar çok zarar verdi. Tekrar tanıştığım insanlar o kadar çok bana yardım etti ki. Bu YouTube yolunda o kadar çok insanla tanıştım. Bir o kadar çok da kötü insanlar tanıdım. O tanıdığım insanlardan uzaklaştım. Bakın şu an benim hayatımda sadece yani arkadaş dediğim şu on parmağımı geçecek insanlar var. Onun dışında hiç kimse yok. Benim yani akrabam olsun, şunum olsun, şum olsun. Hiçbirisi bir tane çorap getirip de benim şu masamın üstüne koymadılar şu çocuklar giysin diye. Ben ne yaptıysam kendim yaptım. Ben kendim buralara geldim. İyi veya kötü ben iki senedir bu evi döndürüyorum. Hiçbir canlı kul da çıkıp bana diyemez işte Merve şöyle, Merve böyle. Padişahın da arkasından atılır dediğim gibi. Ama yani fakir hesap açıp yorum yazmak ne ya? Bu, bu saçmalık ne? Yani bu saçmalık ne? Ya bu kadar mı düştünüz? Yani bu kadar mı statünüz düştü? Bu kadar mı seviyeniz düştü? Ay ay. Peygamber Efendimizin Hira Dağı varmış arkadaşlar. Gitmiş orada ağlamış. Ben nerelerde ağlayayım? Benim annem yok. Benim başıma bir sürü dert geldi. Ben nerelerde ağlayayım? Ben gider Allah'a ağlarım. Ben otururum seccadenin üstüne. Secde eder ben Allah'a ağlarım. Ama inanın bir kuluna daha ağlamadım bu hayatta. Allah da ağlatmasın. Ben en ben en son ağladığım şey hep anneme, annemdi yani. Hep annemle ilgili konularda gözlerim dolar. Onun dışında ben hiçbir zaman gözlerim dolmaz hiçbir şeye. Çünkü mesela bir insana üzüldüğüm zaman ona yardım edip onun sıkıntısını giderebilen birisiyim ben. Mesela bir arkadaşım geçen gün yolda kalmış. Mesela maaşımı çekmiştim o günde. Ya şansa bak. Yani bir cuma günüydü. Yolda kalmış. Yol parasını attım. Ya bunda ne var? İnsanların sıkıntısı gittiği zaman mutlu oluyorlar ve bu benim için yeterli oluyor. Yani inanın çok canımı sıkan konular var. Ama e, ben susuyorum hep. İnsanlara yardım ettiğim için mi bu kadar kötü birisi oluyorum ya da kötü birisi olarak algılanıyorum bilmiyorum. Ama hiç kimse beni e, içeriden tanımıyor. Hep dışarıdan tanıyanlar ön yargıyla yaklaşıyor. İşte bu kız havalı, ağzı basmaz bizi falan ama ben öyle birisi değilim yani. Şurada mesela birisi düşsün ben gider yardım ederim. Öyle birisiyim. Dediğim gibi mesela ben parada pulda bir gözüm yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu değirmenin suyu da dönerse yani her zaman parayla dönüyor. İyi veya kötü ben parayı yönetmeyi bilirim her zaman. Mesela ben yirmi yaşındayım, on dokuz <laughs> yaşındayım işte. Yani mesela iyi veya kötü şuradan bir kazanç elde ediyorum. üç aydır bu ikinci ayı, ikinci ay paramı da çektim. Onu da e, taksite yatırdım. Üçüncü ay paramı da taksite yatıracağım. Daha sonrasında da Hani iyi veya kötü aldığım paraya ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. Anca evi barkı döndürüyorum. İnanın yani. Bu parayı yönetiyorum yani, iyi veya kötü. Aldığım kazanç da o kadar büyük bir kazanç değil yani. Öyle zanneden insanlar var ama öyle değil. Ya ben şurada çabalıyorum ya, bu, bu benim emeğimin karşılığı. Ve sizler sayesinde, siz bana destek olduğunuz için. Boğazım da çok ağrıdı inanın. Sizleri de çok yordum. Beni buraya kadar izlediniz. Hepinize teşekkür ederim. Ama inanın yani içimi bir boşaltmam lazım bu yorumlara. Yani bir de e, sürprizi merak edenler var. Sürprizi de daha haber gelmedi. Haber gelsin açıklayacağım. Videomda görürsünüz zaten. Çok bir şey söylemeyeceğim ama mutlu olacaksınız bence. Mutlu olana, olan bir kısım olabilir ama yine beni linçleyen bir kısım da olacak. Bundan da eminim. Neyse bakalım, hayırlısı diyelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim de belim, her yerim çok ağrıyor. Böyle oturdum şeye de. Bunu da Bahar abla verdi, bu eşofmanı da. Orada şeyim ıslandı. Eşofmanım bana verdi bunu giy diye. Öyle giydim yani. Dedim bir hani açıklama videosu çekeyim. Çünkü inanın çok sıkıldım bu olaylardan, bu yorumlardan. Bu yorumlar bir nebze beni e, şey yapıyor hani. Diyorum ki hani insanlar ya uyarıyor diyorum hani bazen. Ama sonra da bir yani uyarmadan çıkıyor yani. Bakın bazı insanlar uyarıyor. Onlara saygı duyuyorum. Nasıl uyarıyorlar? Yani güzel bir şekilde uyarıyorlar. Hani güzel, tatlı dille. Ama bazı insanlar var. İşte senin durumun çok iyi. Sen çok güzel yaşantı yaşıyorsun. Biz şehirdeyiz. Biz senin yaş sürdüğün yaşantıyı süremiyoruz falan. Sürün ya. Sizin elinizde sürün. Ya ben ne yaşantısı sürüyorum da? Ben bir yere gitsem iki tane çocukla gidiyorum. Ben ne yapabilirim yani? İki tane çocukla gidiyorum bir yere gitsem yani. Benim sürdüğüm yaşantı bu mu sizce? Yani ben bundan şikayet ettiğim için değil yani. Ben ne yapabilirim hani iki çocukla en fazla köyde? Ya bir mangal yakarım ya bir gezerim tozarım yani. Başka ne yapabilirim? İşte yani benim bana bunu bile çok gören insanlar var. Ama ben onlara inat hep ayakta duracağım. Dimdik. Yani bilmiyorum, iddia dururum ben ya. Ben çok inat birisi de değilim ama böyle şeylere çok sinirlenen birisiyim. Hiç kimse hiç kimseyi de küçük göremez. Ne ben birisini görebilirim ne onlar da beni görebilir. Ama dediğim gibi padişahın da arkasından atılıyor. Önemli değil. Hayırlısını dileyelim. Hayırlısı olsun inşallah. Of of çileli kaderi. Vallahi of. Öyle işte arkadaşlar. İyi kötü bugünlük de videomuz çıktı. Beni buraya kadar dinlediniz. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.